Şu anda saat test ediyorum da saatten sesim iyi geliyor mu?
He, sesin çok güzel.
<laughs> Ha, sesim yüksek mi geliyor, kısık mı? İyi mi kötü mü?
Yok, yok sesin çok güzel geliyor. Sanki kulağımı deliyorsun gibi.
Şimdiden bu videoya büyük bir beğeni bekliyorum. Çünkü yurt dışından saat ya da kulaklık alınır mı, buna cevap vereceğim. Dostlar, şu kolumda görmüş olduğunuz saat yüz dolar ve ben buna elli dolar vergi ödedim. Aynı şekilde kargonun on günde gelmesini bekledim. Kabataslak hesapladığımda üç bin artı bin dört yüz, dört bin dört yüz T L para ödemişim. İşte karşınızda kospet Tank T iki. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık konuşmak gerekirse saat ve kulaklık almaya kalktığınızda ekstradan vergi binebiliyor. Normalde ne düşünürsün? Dersin ki işte iki yüz liraya saat aldım. Efendime söyleyeyim yüzde yirmi de vergi binecek. Taş çatlasa kırk lira öderim diye düşünüyorsun. Bazen böyle olmuyor. Mesela saatte yarı fiyatı kadar vergi ödedim. Bazen kulaklıkta da bin T L ise beş yüz T L ödeyebilirsin. Demem o ki bir şey almaya karar verdiğinizde mutlaka Türkiye fiyatını da iyi araştırın. Şimdi isterseniz önce bir kutusundan çıkartalım. Buna değecek mi bir görelim. Ondan sonra inceleyelim. Evet dostlar, şöyle bir kutumuzu açalım. Zaten kontrol etmişler. Düzgün bir şekilde paketlemişler. Patlak poşet koymuşlar. Şöyle açtığımda Tank T iki saatiyle karşılaştım. Aslında benim çok istediğim özel sürüm gelmiş. Kutunun sağına soluna baktığımda neleri görebiliyorum? yetmiş farklı spor modu olduğunu görebiliyorum. Akıllı uyku takibini yazmışlar. Full metal gövde tasarımı ve kutu tasarımı olarak sanki böyle basit Çin işi ürünleri anımsatıyor. Çünkü ne bileyim arkada manzara, okyanus. Bu arada Amerika'da tasarlandığında eklemeden geçemeyeceğim. Şöyle baktığımda kutunun iç tasarımı çok daha çekici. Yüksek ısıda test edilmiş, düşük sıcaklıkta test edilmiş, şok testi uygulanmış. İlk izlenim şu an için gayet iyi. Hemen saati alacağım. Ve klasik Çin işi ürünlerdeki plastik kokusunu direkt verdi bu arada. Koktu yani. Manyetik şarj aletimiz gayet estetik duruyor. Metal bağlantı aparatları. Bileğinize uygun ayarlayabilmek için uzatma parçaları göndermişler. Valla koruyucu cama kadar düşünmelerine şaşırdım. Çoğu üründe bu anlayışı göremiyoruz. Buna gelince bileğinize uygun ayarlayabilmek için sökme aparatı. İlk başta kullanmadan bu rehberi okuyabilirsiniz. Renkli bir şekilde basmışlar. Metal kalitesinin bayağı elde buz gibi kaliteli bir his bıraktığını eklemeden geçemeyeceğim. Ürünün biraz kalın olduğunu görebiliyorum. Malzeme kalitesi gayet tatmin edici. Çerçeve tasarımı yine girintili çıkıntılı keskin hatlarla bezenmiş. Turuncu harmonisini çok severim. Bunun yegane sebeplerinden biri Need for Speed oynarken genelde gri ya da turuncu araçlar seçerdim. Ekstradan dikkat çekici dururdu.
Dostlar, alt kısma geçtiğimizde bilekte daha iyi bir iz bırakması adına metal bir parça anlayışıyla karşılaşıyorum. Ekran kolay kolay leke ve iz çekmiyor. Biraz önce parmaklarımla bayağı bir kurcaladım. Çift kilit mekanizması koymuşlar. Burayı açıyorsun, sonra basıyorsun, otomatik çıkıyor. Aynı zamanda iç kısımda kordon değiştirmek istediğinizde gelebilen bir çentik var. Kolayca kordonu değiştirebilirsiniz. İlk açılışı yapalım. Türkçe var. Türkçeyi seçtim. Eşleştirmek için Q R kodunu okutmam lazım. A P K Pure sitesinde Kospet Fit olarak yazdığınızda otomatik olarak çıkıyor. Buradan yükleyeceğim. Şimdi uygulamaya girdim. İsterseniz kayıt olabilirsiniz ama ben kayıt olmayacağım. Şimdi S M S, kişiler, telefon, fiziksel gibi birçok ayara izin verdim ve şu anda bağlandık. Bataryanın yüzde yirmi beş olduğunu görebiliyorum. Vallahi ekran geldi, çok tatlı ya. Baksana abi. Kan oksijen muhabbetini açalım. Hızlı cevap verebiliyorsun. Seni sonra ararım. Buradan kendiniz de ekleyebilirsiniz. Ok ekledim ben. Aplikasyon hatırlatıcı var. Instagram olabilir. Acil durum noktalarında arayabileceğimiz numaraları ekleyebilmemiz iyi düşünülmüş. Mesela ara sıra bana egzersiz yapmam gerektiğini hatırlatsın. Atıyorum sekizde, onda. Şimdi saatin ekrana bakmamla olan tepkisine bakalım. Bir saniye gecikmeli geliyor. Şimdi spor moduna geldiğimizde yüzme var, koşu var, tenis var. Efendime söyleyeyim bilimum bir sürü şey var. Buradaki listeden istediğinizi ekleyebilirsiniz. Listeden de çıkartabiliyorsunuz. Fakat liste düzenlemesi bana biraz zayıf geldi. Yani teker teker ben ne yapacağım? yetmişinci ürüne mi gideceğim? Yine burada sesli yönlendirme, mesafe, süre gibi detaylar var. Öncelikle kısaca ana özelliklerinden bir bahsetmek isterim. AMOLED bir nokta kırk üç inç tatmin edici bir ekranla geliyor. T iki çözünürlük olarak selefinden elbette daha iyi. dört yüz on miliamperlik pille gelse de Xiaomi S bir karşısında batarya gücü biraz zayıf. Tank giriş orta segmenti temsil ediyor dostlar. Marka aslında bu modelde dışarının sert koşullarına karşı ayak uydurabilmeniz için dayanıklı bir ürün tasarlamış. Tabi bunu yaparken de estetik hatları ön plana çıkartmak istemiş. Biraz da Apple Watch üç alamayanlar için yarısından daha düşük bir fiyatta akıllı saat çözümü de sunmak istemişler. Şimdi T iki ile birlikte gelen ana uygulamalardan bahsedeyim. Fitness takibi ve sağlık monitörleri. Spor çeşitlerine sahip olmak harika olsa da bunu her şeyden daha sinir bozucu buldum. Her seferinde özel antrenmanımı bulmak için seçenekler arasında gezinmek gerekiyor ve bu da ekstradan zaman harcatıyor. Mesela videolu ve sesli bir eğitmen yok. Otomatik bir spor dedektörü var. Ancak algılaması için yaklaşık beş on dakikalık sürekli egzersiz yapman gerekiyor. Ben antrenmanı bitirdikten sonra algılaması da illaki işime gelmiyor. Saatin takılıyken sürekli olarak kalp atış hızını klasik olarak takip ettiğini söyleyebilirim. Doğruluğa gelince bir koşu bandı ne kadar tutarlıysa bu da o kadar tutarlı. Elbette kan basıncı ve kan oksijen takibi de var ama şu anda doğruluğu test etmenin bir yolu yok. Bu uygulamalara ek olarak kronometre, mesajlar ve müzik çalar gibi birkaç temel uygulama da var. Tek tuşla mesela Hi-Fi Bluetooth aramalar gerçekleştirebiliyorsun. Sesli asistanı telefonunuzdan etkinleştirmenize ve kullanmanıza izin veren bir uygulaması var. Lakin bunun tek bir tuşa basmak gibi kolay bir yolu olabilirdi.
Bazen telefonumu kullanmadan bir şarkıyı değiştirmek veya bir metne cevap vermek isteyebilirim. Bunun için menüde dolaşmak ve tuşa basmak gerekiyor. Bu da tabii ki bir pratik çözüm değil. Kısaca şunu söyleyebilirim ki animasyonları beğendim. Menü geçişleri ve kontroller hızlı. Lakin fontu pek beğendiğimi söyleyemem. Ayrıca günler bazen İngilizce. Ekstradan menü zenginliği ve özelleştirme gamı da yüksek. Dahili müzik hafızası olmaması en büyük eksikliği. Ben parça taşıyamadım. YouTube üzerinde önceki ya da sonraki parça tuşu da çalışmadı. Fakat genel olarak kullandığım saatler arasında en yüksek ses şiddeti ve kalitesine sahipti. Cidden ben de şaşırdım. Öyle ki tınılar çok temiz ve sıcak bir tona sahipti. Bununla birlikte yüksek ses şiddetinde distorsiyon seviyesi bayağı bir düşüktü. Normalde çok yüksek olması gerekirdi dostlar. Nasıl olur da böylesi minik bir alete iyi bir sürücü koydular ben anlayamadım. Yani seste bozulma olmadı. iki çarpı iki wattlık çoğu monitör hoparlöründen daha iyi. Ayrıca sesli görüşmelerdeki kalitesi de bir o kadar büyüleyiciydi. Evet, bir takım eksiklikler yok mu? Elbette var. Yine de kaliteli ve işlevsel bir saat olduğu gerçeğini değiştirmez. Açık konuşmak gerekirse pil ömrü ve her zaman açık ekran özelliği güzel bir yükseltme. Yine de bütün güç durumları sondayken on beş dakikada yüzde on şarj yedi. Çok hızlı tüketebiliyor. O yüzden tavsiyem tasarruf modunda kullanmanız. Böylece bir haftaya yakın dayanabiliyor. Bence en büyük eksikliği bir takım özelliklerin olmaması. Mesela G P S, jiroskop, ortam ışığı, pusula ve barometre gibi sensörler yok. Navigasyon ya da üçüncü parti uygulama yüklemek gibi bir durum da yok. Dostlar, Çin'de peynir ekmek gibi giden giriş segment bir marka olduğunda eklemeliyim. iki bin on sekiz yılında bulunmuş ve Amerika pazarına girmiş. Bu arada üç bin beş yüz T L'ye satılan Watch G T üç karşısında fiyat olarak Tank T ikinin bin üç yüz T L'lik avantajı var. Elbette ekrana yansıttığım teknik detaylar bana açıkça söylüyor ki Xiaomi ve Huawei karşısında tasarım ve ebat bakımından bir tık handikaplı. on bir milimetre cihaz kalınlığı karşısında T iki on dört buçuk sunuyor dostlar. Ama kullanımın ve malzemenin bıraktığı his de nedense Tank'ta beni daha fazla büyüledi. Bunu da es geçemeyeceğim. Ürün toplamda bir buçuk saatte full şarja ulaşıyor. Desenlere baktığımda çeşitli seçenekler var. Klasik desenlerle karşılaşıyoruz. Birçok saatte gördüğümüz esintiler burada da mevcut. Ek olarak kendi fotoğrafımı uyarlayabiliyorum. Buradan saatin rengini değiştirebiliyorum. Fakat hareketli, videolu bir görüntüye erişemiyorum. Tabii ki kullanamıyorum.
Açıkçası fiyat performans olarak bana çok da mantıklı gelmedi. Çünkü Türkiye fiyatına baktığımda iki bin altı yüz T L'ydi. Ben ilk kez bir ürünün Türkiye fiyatının yurt dışından daha uygun olduğunu gördüm. Sizce buna değer mi? Sonuç itibariyle şu anki T L fiyatına baktığımda piyasadaki en iddialı modellerden bir tanesi olduğunu açıkça söyleyebilirim. İster istemez birçok özelliğe rastlıyoruz. Kaldı ki tas- kaldı ki tasarımı, malzeme kalitesi, kolda bıraktığı his harbiden müthiş. Ben açıkçası bu kadar iyi bir ses kalitesi de beklemiyordum. Bazı beş bin altı bin T L'lik saatlerde bile böyle şiddetli bir seviyeye ulaşamıyoruz. Valla dostlar, şeffaf bir şekilde almayı düşünenler için elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Son olarak artı ve eksileri de yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşça kalın.